Yani ev için ayrı telaş yapıyorsun, işlerin için ayrı telaş yapıyorsun, Türkiye'de biriktirdiklerini ayrı telaş için yapıyorsun, bankada koydukların için ayrı bir telaşın var. Yani sen zaten stresten öleceksin. Böyle giderse dünyanın stresinden. Yani boş bir iş yüzünden öleceksin ve eline de hiçbir şey geçmeyecek maalesef. Bu manada insan ne yapması lazım? Nefsine ölümü hatırlatması lazım. Ama yirmi birinci yüzyılın insanı ölümü, ölümü hatırlasa bile ölümün hakikatini bilmediği için. E baktığın zaman mesela insanlar buna duyarsız, ilgisiz, alakasız. Yani işte bu sarı mikrofondur falan, Türkiye'de millete mikrofon uzatıyorlar ya, adam soruyor beş dakika sonra ölsen ne yaparsın? Yani o kadar korkunç cevaplar duyuyorsun ki insan inanası gelmiyor ya. İnsanın inanası gelmiyor. Yani hakikaten beş dakika sonra ölecek bir insan, bir saat sonra ölecek insan neler yapmaz ki? İmanlıysa eğer. Ama duyduğun şeyler insanı şok edecek derecede. Niye? Çünkü millet zannediyor ki insanlara, ölen insanları göstere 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 sürekli ölmüş insanları görüyorsun. Savaşlarda ölen, cinayete kurban giden, işte kafasını kesen, yani birçok cinnet geçiren insanları toplum göre göre ne oluyor? İnsanın kalbi ölüyor. Kalp manen ölüyor yani. İnsan ölümü zannediyor ki aynı filmlerde izlediği gibi. İşte filmdeki artist ölüyor, öbür dizide bir daha oynuyor. Öleceğin ve başka bir dizide bir daha oynayacaksın. Biz de öyle zannediyoruz yani, öleceğiz ve başka bir ekrana geçeceğiz. Orada yine oyun devam edecek, tiyatro. Öyle bir tiyatro yok işte. Öldün ve öldün yani. Bunun ikinci perdesi ne? Kıyamete kadar bir bekleyiş anı işte.